Evet abi, Project Zomboid'de en son bacağımızı kırmıştık ve evimize bir tadilat çalışması yapmıştık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ondan önce bir modlarımı göstereyim istedim. Şimdi araba modları var bende. Bunların tabii daha hiçbirini kullanamadık. Ama kullanırız inşallah. Böyle bir zırhlı araç da eklemişim. Bu silah modu. Vallahi bunu hatırlamıyorum ama bu envanterdeki şeyleri ya da şu bir şeyler alıyoruz ya dolaplardan. Onları daha düzenli hale mi getiriyor? Öyle bir şey olabilir. Bu armor, silah. Oyuna böyle konteynerler ekliyormuş. Haritanın bazı yerlerinde konteynerler oluşur diyordu. İçinde de malzeme falan oluyordu sanırım ama daha hiç konteynerde bulmadım. Bu craft'a yardımcı oluyor. Bunu gösteririm oyunda. Üzerinde bir şey varsa onunla ilgili neler yapabileceğini gösteriyor sanırım. Bu map'e ekstra semboller ekliyor. Valla bu ne bilmiyorum. <laughs> Bu da... Ya bunlar bağlantılı şeylerde de hatırlamıyorum şimdi. Map'teki sembollerin buymuş şeyi. Bunlar niye küçülüp büyümüyor diyordum. Demek ki bununla yapılıyormuş ama bunlardan bir tanesi biriyle uyumsuzluk yapıyordu. Bu ekranın sol altında benim karakteri gösteriyor. Nereden yaralandıysam orası böyle yanıyor. Sargılıysa falan beyaz oluyor herhalde. Çok yeni ısırıldıysam, kan kaybediyorsam kırmızı mı, öyle bir şeyler vardı. Bu modlarla ilgili sanırım. Bu zombileri camdan aşağı atmamı sağlıyor. Mesela üst katta bir zombi var, ölmüş. Onu ta aşağı kadar taşımıyorsun. Camdan aşağı atıveriyorsun dışarıya. Yağmur yağdığı zaman üzerimdeki kıyafetleri falan temizleyen bir mod. Bu susturucu ekliyor ama sanırım benim eklediğim bu silah modları vardı ya, onlarda da susturucu varmış. Bu SWAT kıyafetleri ekliyordu oyuna. Bir tane SWAT arabası görmüştüm, acaba bununla alakalı bir şey mi? Normalde oyunlarda koltukta falan böyle oturamıyoruz, yatamıyoruz sanırım. Bu mod sayesinde yeni animasyonlar, yeni şeyler ekliyor. Bu da silahın canını mı gösteriyordu şurada ya? Normal oyunda yok muydu acaba? Şu silahın sembolüyle, göstergesiyle ilgili bir şeyler ekliyordu. Oyuna kuyu koyabiliyorduk bu modla. Bak bunu unutmuştum abi. Bunu sonradan eklemiştim. <laughs> Kuyu koyup yer altından su çekebiliyorduk. Neyse, modlar bu şekilde olduğuna göre oyunumuza devam edelim. Evet, bacağımız hala kırık. Bunun geçmesi bayağı bir uzun sürecek büyük ihtimalle. Şimdi diğer evlerdeki dolapları molapları sırtlayıp getirebiliyormuşum ben. O yüzden gideceğim şu komşu evlerdeki dolapları falan sırtlamaya çalışacağım. Kırık bacakla tabii biraz zor olacak ama şu yağmur bir geçse bari. Ve evdeki bazı şeyleri söktüğüm zaman da marangozluk kasıyormuşum. Mesela şunu falan sök dersem marangozluk kasacağım galiba. Çekiç istiyorum ama. Çekici de üzerime alırım ya. Pompalı ile bu arada ateş edecektim. Evet, pompalı tüfeği kullanacağız. Yağmur var diye adam bir de ıslansın istemiyorum şimdi. Şurada bir çekiç vardı ya. Aynen, şu çekici bana versene bir. Şurada bir masa var mesela. Masayı söksene abi. Bayağı sesli bir işlem oluyor ama. Hadi bakalım. Sökünce ne getirdi bize? Çivi getirdi sadece. Kullanışsız tahta gelmiş bir de. Onları atarız ya. Burada böyle kullanmadığım şeyler var. Bunları sökeyim istiyorum da bahçe testeresi istiyormuş bak bunu sökmek için. Yani madem bu evi kullanacağız, buraya böyle dolapları dizelim. Hatta şuralara falan da dizeriz. Merdiveni balyoz bulursam merdiveni söküp de halatla in çık demişsiniz de. Halatı yapamam falan. <laughs> Sonra üst katı kullanamayız yani. Ona bir bakmam lazım. Bak şu anda kasıyor mu?
Aynen, marangozluk kasıyor şu anda. Bakalım bitirdiğinde kaç olacak? Çarpanı 3 şu an. Normalde arabayla bir kitapçıya gideceğim. Marangozluk kitapları alacaktım diyecektim. Marangozluğumuz level 1 oldu. Ama sanki bir şeyler sesi geldi ya. Bir zombi mi var yoksa dışarıda? Sesi duydu, bir zombi mi geldi buraya? Var mı? Araba da perişan halde ya. Bir cip falan bulsam keşke. Marangozluğumu, marangozluk kitapları okumadan kasmak istemiyorum ya. Çarpanın bir 3 olması var. Bir de ne bileyim 5 olması var yani. Ben bir şeyler yiyeyim de gideyim ya. Bulduğum bir tane binanın içine girerim zaten. Mızrağım var. Benim üzerimde bir mızrak daha var değil mi? Aynen. Tornavidalı mızrak var bir de bende. Şu çekici bırak, bahçe testeresini de bırak da. Ağrı kesici, bandaj falan filan bir şeyler var. Şuradan bir yemek yiyeyim ben. Bir karnımı full doyurayım. Konserve ananası yiyeyim abi. Arabama atlayayım gideyim. Bir yerde bir otopark var abi. Oraya park edebilirsem eğer kitapçıya girebilirim. Ama orada kaç tane zombi olur falan hiç bilmiyorum yani. Depo full ama ya. Aa, evin karşısına zombi gelmiş lan. Yavaş yavaş kullanıyoruz. Dersimizi aldık. Mahalledeki zombi nüfusu bayağı az. Abi şu minibüs var ya, onu merak ediyorum da. Neyse şimdi çok zombi var. Oo, buralardan var ya. Buralar harbi sıkıntı. Abi yağmur da yağıyor. Oyun inanılmaz kasıyor şu anda. Ulan gereksiz yere niye kasıyorsun bu kadar? İşte bu otopark. Burada bırakabilirsem, zombileri eğer temizleyebilirsem şurada arabayı şöyle park edeyim. Hemen şurada kitapçıya gireceğim. Şunları bir temizleyeyim çok ıslanmadan. Oradan bir tane geliyor. Şuradan gelenler var ya, bunları mızrak yardımıyla temizleyeceğiz artık. Abi temizleyemiyorum yalnız bacağım kırık olduğu için. Çok acayip zorlanıyorum şu anda. Öyle böyle değil. Kaçamıyorum ulan. Yakalanacağım ha zombiye. Aradaki farkı biraz açsam. Yok, olmayacak. Öldürecekler beni. Kapı kapalı. Batır. Hayır. Arabama ulaşmam lazım, arabama. Ah. Çalış lan çalış. Şunları yavaş yavaş çeksem yanıma. Kendimi Daryl Rick gibi hissediyorum. Araba çalış çalış. Araba çalış. Arabanın da bizi üzmemesi lazım işte. Bu arada videoyu beğenerek kanala destek olabilirsiniz. Zombilerin çoğunu oradan çekmişimdir diye düşünüyorum. Bak önümdekiler bile duymuş gelmiş. Şimdi basacağız işte. Ben burada bir yerde kaza mı yapmıştım abi? Oraya bir dikkat edelim de. Şöyle arkada bir yolda umarım vardır şey. Ulan burada ne çok minibüs varmış lan. Öldür şunu.
Şunu da öldür. Atla arabaya atla. Böyle zor abi ya. Bunların hepsinin dikkatini çekiyorum zaten. Bütün şehri temizlemem lazım. Hayır temizlerim de bacak kırık ya. O bayağı zorluyor beni ya. Neyse biz evimize dönelim o zaman. Ne diyelim. Burada bir otopark var. Peki zombi var mı? Ha zombi yok gibi ha. Çık bakayım şu arabaları bir kontrol edelim ya. Bizi yarı yolda bırakmayacak bir araba lazım. Aha. Buna girdim. Anahtar var mı? Bu ne lan? Burada ne bıçağı varmış. Şu bantı falan al abi ya. Alkollü mendili al. Şuradan zombi gelecek şimdi iki tane de. Ulan minibüs bir şaşırt beni ya. Koli bandı. El feneri, pil, bant. En azından güzel şeyler çıkıyor böyle. Haritaya bak. Açıklamalı harita olması lazım benim için. Arabanın bagajda ne varmış? Ağır araç tipi sıradan lastik. Paket lastiği bir şey yarayacak mı acaba ya? Bir şeyler yapabiliyor muyuz? Alayım ben hadi. Bak bir tane zombi geliyor. Ya tek geliyorsun hiç sıkıntı yok kardeşim. Tek geliyorsan buyur gel. Arabalar da cillop gibi duruyor ha, tertemiz. Orada bir adet daha var. Şu bina ne bilmiyorum, belki içine girerim. Bir yerleri keşfetmek istiyorum da bu bacakla zor. Bacak bizi kilitliyor. Burası neyse içinde zombiler de var ya. Boru pompası, spor çanta, su şişesi, onlara bakacağım şimdi. Sen niye zor öldün yavrum? Spor çantada ne varmış? Pala varmış, güzel. Yine bir yağmur atıştırmaya başladı. Stripi al, su şişesini al, plastik torbayı alma. Belki şuradaki araba var ya, bundan güzel bir şey çıkabilir. Kamu <laughs> arabalarında fena olmayan şeyler çıkıyor. Bakalım buna giriliyor. Bandajı al tabii ki. Haritaya bakalım ya. West Point'in haritasının tamamı sanırım. Açıklamalı harita var bak. Buna bakmamız lazım. Eski aletlerim burada, artık onlara ihtiyacım yok. Neresi hocam burası? Tam burada aletlerim var diyorsun sen. Oranın neresi olduğunu söylemen lazım ama bize. Neyse şunun bir arkasına bakalım. Bagajda bijon anahtarı var. Bu ağır bir şey mi ya? Ağırlığı 1'miş abi. Neyse al hadi. Tente. Koruyucu gözlük falan diyor. Valla burada bir şey buldum ama. Şu son şu arabaya bir bakalım. Ha bir de şu gri araba var. Bunların da kapısını denk getirmek mi zor oluyor? Ne oluyor abi? Anlamadım ki. Açılmıyor işte. Yak yak tamam hadi yak. Bağırıyor ben yakacağım diye. Oradan bir tane... Oo hocam bu sürü nereden geldi bir anda? Bu sürü bir an nereden buraya göçtü? Boş benzin bidonu. Valla bunlar... Alıyorum bunları daha sonra lazım olur diye de. Ya bir tane geliyor. Benim şu arabaya bakmam lazım ya. Bu araba çok sağlam gibi durmuyor ama. Mızrağım kırılacak şimdi. Hemen ölmen lazım aynen. Bunlar beni duymazsa arabaya da girmez tabi. Haydi gidelim artık. Hızla yaklaşıyorlar. Üzme beni. Üzme, çalış. Isırıldım. Deride sıyrık, kan kaybı. Bandajlı abi burayı. İşimizi çok zorlayacaktı zaten bu adam, zorladı ya. Geldim buraya da.
Ağrı kesici iç bakalım. Şu bendeki mızrak var ya, bunu sırtına yerleştir. İşte camı kırdılar. Bizi ısırdılar. Gel şuradan bir su iç. Kendine gel. Bir yaşadıklarını bir sindir. Sonra da şuradan bir konserve şeftaliye. Hatta bir çikolataya lan. Çikolatayı yedirmese miydim şimdi, ölebilir çünkü. <laughs> Boşa gitmesin. Şu bulduğumuz bant mant. Bak mızrağımız kırılmış. Şu paket lastiğidir. Koli bandı, sırıp, tente. Şunları falan şuraya atıver. Pompalıyı kullanmadık, pompalıyı. Ama çok ses çıkarıyordu. Etrafta çok zombi vardı ya. Karşı eve bir yürüyeyim bakalım. Var mı etrafta zombi? Şurada var. Onlar duymaz ama bizi. Yani bir kez sargıladım, şey oldu ya. Çok içeriye bir temas olmamış herhalde. Burada bayağı konserveler falan varmış. Acı çekiyorum tabi. O olur. Ağrı kesici içeceğin arada. Kirlenmiş sargı. Sargıyı kaldır. Deride sıyrık, kan kaybı. Var var, orada bir sıkıntı var ya. Örnek veriyorum, ben bir dolabı nasıl sırtlıyorum abi? Burada büyüteç gibi bir işaret var falan demişsiniz ama büyüteç şu mu? Araştırma modu neymiş ya? Ha, şununla mı alıyorum ben? Mesela al. Ağırlık 40, içerisinde eşya var diyor. Ha, buzdolabını falan sökeceğim yani. Sökme şansı 67 diyor. Bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt götürecek herhalde. Güzel güzel, tamam. Mesela hocam şunu alabilir misin sen? Taş çekiç istiyorsun ha bunları almak için. Tamam, getireyim ben. Sağlık durumumuzu yarın göreceğiz. Yarın göreceğiz. Şu bahçe testeresini ver bana. Bir tane de çekiç ver. Şu yandaki eve bakayım mesela. Bu biraz daha yakın mı? Çok da değil aslında da. Mesela bak, kutular 25'lik yer kaplıyor. Bu kutuyu alabiliyorum ben. İçinde eşya olmayacak mı abi bunun? Mesela bunun sökme şansı diyor. Neyin sökme şansı diyorsun sen ya? Kapıyı sökmeyeceksin abi. Bak şu içerisinde kıyafet şeyi ben dergiyi dışarı atayım. Bunu bir kaldır bakayım hocam. Al dedim bak. Of, bunu aldım, feci ağır. Feci bir ağırlık var üzerimde. Elime de mızrağı alabiliyorum hem de, güzel. Adam yoruldu ulan. Yerleştireceğiz bunu. Bunu döndürme hocam. Şunu yerleştir de sol tıka basılı tutup çevirin diyor. Ha, dur lan dur. Bunu tam şu köşeye sen atabiliyor musun? Ha, önünde mi bu var? Tam şu köşeye. Tam köşenin aslında birazcık bu tarafın olması mı lazım? Yok yok. Köşeye bırak. Güzel ha, buraya dolabı bırakmış oldu yani. Artık bunun içine de bir şeyler koyabileceğim. Şunu sökerim hatta ya. Bu 30, dolap 40 abi. Buraya bir dolap daha atarım. Yanına bir dolap da, yanına bir dolap da. Burayı böyle dolaplarla doldurabilirim yani. Şu ben bir sargımı bir değiştireyim mi? Deride sıyrık. Bir şey daha vardı, o gitmiş herhalde. Steril bandaj var ya, bu steril bandajı sargılı abi üzerimize. Ben bir yukarıda bir yıkanayım. Aa, sen susadın mı lan? Enteresan. Bu arada kırık bacakla malzeme falan taşıyoruz. Bu bizim iyileşme sürecimizi uzatmasın. Benim bu adamı öldüresim var ya. Bu adamla hayat geçecek gibi değil. Gel şurada bir kendini yıka. Tüm giysilerini de bir yıka. Acıktıysan cips ye bir tane. Bir ağrı kesici at. Ondan sonra da uyu bakalım. Sana ne olacak bir görelim. Midesi bulanmış. Sen gittin ya.
Sen gittin abi. Midem bulandı senin, sen gittin. Gel bakalım Mayıs kardeş, gel. Çantanı bırak köşeye. Son bir başlangıç yapıyoruz, tamam mı? Son bir başlangıç. Bundan sonra eğer ölürsek veya yaralanırsak veya ısırılırsak veya deride sıyrık olursa durmak yok. Sonuna kadar gideceğiz. Ama bu karakteri aldığım anda araba kazası yapması biraz üzdüğü için beni. Üzerindeki şeyleri bırak kardeşim. <laughs> Lan öldüğümde seri biter dedim. Yaptığımız hareketlere bak ya. Biz de az kolpa değiliz ha. Hadi gel güzel kardeşim. Çorapların güzelmiş. Tertemizsin şu anda. Hadi gel gidelim. Merak etme gel. Bu sefer ciddiyim. Bu sefer ciddili son. Baksana abi, adam hafif ağrısı var. Siniri bozulmuş. Sıkıntı başlangıcı. Her şey var adamda yani. Bu taraflara da hiç zombi bırakmamışım ama ha. Merhabalar güzel kardeşim. Baksana abi, zombi şu anda koşu yoluma doğru geliyor. Ve hani beni yakalar ben bu hızla gidersem. Baksana yakalıyor beni. Koşmam lazım. Koştuğum zaman aynı hızda gidiyoruz hemen hemen. Ben bir tık sadece aradaki farkı açabiliyorum. O da çok az. Şuradaki minibüse girmeye çalışacağım. Ama minibüse girersem şimdi camını kırarlar ya. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ürktüm şu anda. Allah Allah. Ulan yetişeceğim mi lan bana? Aa, benim ayağımda bir sıkıntı var şu an. Ne oldu? Ha, ayak çıplak gezdiğim için sol ayağımda deride sıyrık var. Durun, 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 durun. Hepiniz besleneceksiniz, durun. Oradan nasıl bak düştüler. Siz aptal sefil yaratıklar size. Siz aptal sefil yaratıklar. Ben West Point'te miydim lan? Yok, ben Riverside'daydım değil mi? Doğru. Bak demişsiniz ki hırsız karakterini al. Hırsız karakteri araçlara düz kontak yapabiliyor. Ama bu bize -6 veriyor. Ben normalde itfaiye görevlisini alıyordum. O hiçbir şey vermiyordu. Yani ben normal şu çarımı alsam mesela. Bunu hırsızla değiştirsem -6 daha eklemem lazım benim karaktere. Yani -6'lık da yorgun kalkan, çok susayan, hani olmaz. İkisi var zaten -6 ya da 4-2 falan yapacağım. Silahlarla daha az etkili de olmasın. Silah kullanacağız dedik. Yani zor. Bak her şeyi almışım ben. Alınabilecek. İyi özellikleri de aldığımı düşünüyorum. Eğer ki karakterimi işsiz yaparsam artı 8 daha veriyor bana. Sıfırdan başlamış oluyorum. Mesela bunun atletikliğini almamış oluyorum. Bunun gizliliğini almamış. Zariflik şeylerini, gücünü, fitness'ını almamış oluyorum. Hele itfaiye görevlisinde mesela baltada artı vardı. Ama bunlar kasılır mı? Bunlar kasılabilir gibi geldi bana. İşsiz alıp kendime artı 8 verip o artı 8'i mesela daha hızlı ve daha güçlü yapılar inşa edere verebilirim. Keskin kulağa, kavgacıya verebilirim. Bak artı bir balta, artı bir yakın dövüş silahı ekliyormuş bana. Artı bir nişan alma veren bir şey var, ona verebilirim. Dur bakayım, ben işsizi alacağım ya bu sefer. Ya hırsız da aklımı çeliyor. Şimdi hırsızı alırsak eğer arabalara bir kez düz kontak yaptığımızda anahtar bizde oluyor gibi oluyormuş. Evet, mantıksız bir cümle. Hırsızı alsam -6 nereye vereceğim işte ama ya. Hırsızı alsam -6 bir şey veremem. Benden Artı altılık bir şey de bırakamam. Hızlı öğrenen var bende. İri var. Fit var abi. İşsiz alayım ya. İşsiz alayım. Arabayı bir kez bulduk mu ömürlük olur. Sağlam araba buluruz. Ömürlük kullanırız. Bak bu 8'i marangozluğa verebilirim. Ya da avcılığa verebilirim abi. Artı bir avcı, artı bir gizlilik, artı bir kısa kesici, artı bir nişan alma. Yani dövüşlerde bizi çok daha iyi yapacak. O yüzden avcıyı al. Sen bana avcı ekle. Bak gücüm geldi. Avcılığım, fitness'ım, gizliliğim, kısa kesici, nişan alma. Her şeyim var abi. Ver abi, bu sırf başlangıçta biraz iyi olsun diye. Eğer itfaiyeyi alsaydım avcı yerine. Burada bana sadece balta verecekti. Değil mi? Fitness, güç, koşuculuk. İşsizi alınca fitness, güç zaten var. Bana sadece koşuculuk artı balta ekliyordu. Ben avcı alarak avcılık, gizlilik, kısa kesici ve nişan almayı da eklemiş oldum kendime. Bu karakterle başlayalım bakalım. Son bir şarkı. <laughs> Tamam şöyle iyiyiz, hadi bakalım. Ulan nereden başladım lan oyuna? Oha! Ta şurada başlamışım ya. Biraz uzakta başlamışım. Biraz değil yani, şehrin ta diğer ucunda başlamışım. O yüzden yeni bir macera bizi bekliyor diyebiliriz. Şehrin en ucundan diğer ucuna kadar gitmeye çalışacağız. O sürede burada kendimize bir ev bulmamız lazım. Bunlar bizi takip ederken bunun üzerinden atlıyoruz. Hoppala, atlattık, gördün mü? Tertemiz. Bu kardeşimizi ittirerek düşürmemiz lazım ama. İşte böyle. İlk kilimizi böyle alıyoruz. Oğlum ıstaka falan yok mu lan? Istakayı alayım, kafalarını geçireyim. Bilardo topu var. Fırlatabiliyor musun peki? Yapacak bir şey yok. Bunları tek tek çekeceğiz. Tek tek döveceğiz. İteklemek zor. İteklemek zor bu arada. Kaçarak da bir evin oraya giderim ama. Üzerinden bir şey çıksın be. Kol saatimiz yok. Üzerinizden bir bıçak bıçak bir şey çıksın. Ha şuradakiler gitmiş mi abi? Gitmişler, güzel. Orada bir tane var. O bir tane sıkıntı olmaz. O bir taneyi ben döverim. İki tane varmış. İki de sıkıntı olmaz. Üç tane var. Ya yeter ama. Bak oradan o kapıya vurdu. Hemen bir dikkat çekti abi. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Sen beni duymaya başladığın anda. Selamun aleyküm birader. Vur şuna. Vur. Öldür şunu, kafasına vur, kafasına. Bu herif güçlü bir şeye benziyor abi. Bu zombi düşmez mi yoksa diyecektim, bak düştü. Hemen koştuk geldik. Oğlum git lan. Git, temas etme, git. Hop. Evet şimdi yeni bir çara başladım. Tam burada başladım. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil çünkü şurası. Aa ben buraya geldim lan. Ben şu yan evde kaldım ha. Burası şey değil mi? Petrol ofisi. Aynen. Karşıdaki evlere de bakmayayım mı ya? Bakmayayım işte. Karşıdaki evlere bakmayayım abi. Şuraya gir hemen. Şu perdeyi kapat. Ben yapmadım onu. Atla şu petrolün oraya gel bakayım. Petrolde kaç kişi var? Kendi ilk cesedim var orada. Petrolün de ekmekle dibini sıyırmıştım. Şimdi oradan da bir şey çıkmaz ki.
Gel yavrum gel. Oğlum şu elindekiyle vursana lan. Sen bununla niye vurmuyorsun abi? Niye vurmadı daha yeni bu ya? Öldürün. <laughs> Biri beni öldürsün. Saymıyorum. Bunu saymıyorum. Saymıyorum ya. Şuralara sadece bakınmak için girdim. Öleceğim abi. Hiç umurumda değil buralarda ne oldu. Aç kapıyı memur bey, aç. Aç kapıyı, aç kapıyı. Aha. Açıldı lan harbiden. Oo, sende bir sürü SWAT seti var. Çok iyi. Koruyucum bilmem neler falan filanlar. Burada ne var? Barut. Ha demek ki mermi basabiliyorum bak. Abi çok iyi koruyucu şeyler var burada ha. Of. Silahlara bak. Cephane askısı. Ağzımızın suyu aktı yemin ediyorum. Çok güzel şeyler var burada. O yüzden biri beni ısırsın. Ben yeniden doğacağım. Abi baltayı vurmadı adam. Baltayı şöyle sallamadı yani. Balta da elimdeydi. Çekmiştim. Birinci donanım olarak kuşanmıştım. Oyunun hatasını üstlenemem. <laughs> Böyle bahane bulmak için. Ulan ne zombi yokmuş lan burada da. Kendimizi ısıttıracağız. Birini doyuracağız yok. Sen tek başına beni sabaha kadar zor yersin ya. Bana bir grup lazım. Bir takım işi lazım üzerimde. Isır lan gel. Adamsın ısırırsın lan. Bunlar da ısıramıyor şu anda biliyor musun? Ne enteresan yani bak. Heh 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 gel. Al. Neyse yeniden başlayalım. Yo utanmıyorum şu anda. Bak avcıya ekliyorum. Ben böyle bir çarım. İleri diyorum, başlıyorum. Saç maç seçesim yok artık ya. Neredeyim? Önemli olan benim nerede olduğum. Ulan dibinde doğdum lan buranın. Aa, aynı yerde doğdum hem de ha. Harbi aynı yerde doğdum. Ben bu evi silip süpürmüştüm. Şimdi bu evde bir şey yok tabi. Neyse önemli değil. O tarafta zombi yok zaten. Oraya giderim ben. Oradan bir şeyler bulurum. Bu bölüm buraya kadar olsun. Öldük maalesef. Ama son bir şarkı için benzin dolduracağız. Tamam mı? Boş şişe bulacağım ben. Ya da şişeyi boşaltırım. Benzini getireceğim. Şu yandaki minibüse dolduracağım. Oradaki silahları alacağım. Evime gideceğim. Tertemiz son bir başlangıç. İnşallah. Neyse buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.